Yani Ulaş canım arkadaşım. <laughs> Çok öpüyorum onu. Ee, yani kullandım çünkü şöyle bakıyorum yani hani gökyüzüne bakmak gibi bir şey. Aa, Ulaş'cığımla kurarım.
Aa.
Üzümlü kekim benim, ben sizin yerinize severim üzümlü keki. İçimden geldi aslında, bu yoktu değil mi? <laughs> Ama şimdi yapsam karı manyak mı diyecekler. <laughs> Veresim geliyor.
Aşık olunca mı?
Günaydın çiçekçi teyze. Günaydın sana da mağazadaki kadın.
Aa.
<laughs>
Bazen küfürlüksün.
Eskiden verilen şu...
Umarım bunu söyleyenin dudağı vardır.
Oh,
İnsanlar çok salak. İnsanlar gerçekten salak. Arada çalıştık. E, tanıyor olmak aile sıcaklığını getiriyor. Oyuncularla çok hızlı bir şekilde kaynaştık. E, Seçkin'le çok güzel bir uyum yakaladık.